Bu problemleri defterlerinize geçirdikten sonra cevaplamanız için on beş dakikanız var.
Üf, sıkıldım. Nasıl çıkacağım işin içinden? Ben bunları hesaplamayı öğrenmedim ki daha. Anneanne. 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 Anneanne.
Toprak, anne neredesin?
Sınıftayım, matematik dersindeyim. Çabuk beni gör.
Kesin gene bir problemi çözemedi.
E dur bakalım anlayacağız. Aa, Toprak, <laughs> sınıfını mı dondurdun?
Öğretmenimiz on iki işlemli bir problem yazdı. Onları on beş dakikada çözmem lazım. Acil yardıma ihtiyacım var.
E tamam, yolla problemleri çözeriz, hallederiz aşkım.
Yahu saçmalama, sen onun yerine problemleri çözersen o nasıl anlayacak?
Aa, beynine sihirle yüklüyorum. Ama dersi anlamadan da bırakmıyorum onu. Ha.
Sen matematikten nasıl anlıyorsun da çözeceksin çok merak ediyorum.
E daha önce yaptım ya.
Ya benim aklımdan arakladın ya da sihirle yaptın. Hoş ikisini de kısa yol olsun diye sihirle yaptın ama...
İyi fikir. Senden araklarım. Çünkü sen hiç hata yapmazsın Taci.
Ay ay ay.
Şahanesiniz, bir tanesiniz. Bu ne yazı ya?
Vallahi görmediğin, bilmediğin problemleri nasıl çözdün anlayamadım.
Ee, perilerin işi bu. Aklı olanın aklını kullanma marifeti bizimdir.
Ay senin marifetine.
Bir dakika Toprak. Şimdi bak kağıda. Çözümlerini anladın mı?
Evet, teşekkür ederim anneanneciğim, teşekkür ederim dedeciğim. Hepsini biliyorum.
Hadi sınıfı çöz o zaman. Onlara on beş dakika mühlet ver derslerini yapabilmeleri için. Sen de bu arada sağlamasını yaparsın. Öptük seni.
Ben de sizi öpüyorum. Hoşça kal dedeciğim, hoşça kal anneanneciğim.
Ay anneannelik çok yorucu bir iş canım.
Ay taş attın da kolum mu yoruldu? Hı.